My Little Pony'nin önceki bölümünde.
Uyum elementleri. Aydaki pony mi?
Ama bu eski bir pony hikayesi.
Ebedi geceyi getirecekmiş. Bunun hemen prensese bildirilmesi gerekiyor. Hemen harekete geçeceğini biliyordum.
Sevgili Twilight, genç bir poninin hayatı çalışmaktan ibaret değildir. Kendine arkadaş edinmelisin.
Aa, bu şehirdeki bütün poniler çıldırmış.
Hı?
Umarım prenses haklıdır.
O gitmiş.
Oh hayır. Bu Nightmare Moon.
My little pony, my little pony. Düşünürüm arkadaşlık nedir ki? Benle paylaştın tüm güçlerini. Ne macera, bol neşe, harika bir kalp, sadık güçlü. Sevecenli, başarılı, sihir tamamlar her şeyi. Hepinizin iyi arkadaşları.
Onu yakalayın. Sadece o prensesin yerini biliyor. Geri çekilin şapşallar. <laughs>
Aa! Aa, buraya gel çabuk. Ah, ebediyen gece mi olacak? Ay, ah. Bu nereye gidiyor?
Ah, Nightmare'i durdurmamız gerekiyor. Ah.
Bütün gece ayaktaydın Spike. Ne de olsa sen daha bebek ejderhasın. Elementler, elementler, elementler. Uyum elementleri olmadan Nightmare Moon'u nasıl durdurabilirim?
Peki bu uyum elementleri ne oluyor? Ve Nightmare Moon'u nereden biliyorsun ha? Sen casus musun?
Hey, sakin ol biraz. O bir casus değil. Ama neler olduğunu biliyor, değil mi Twilight?
Nightmare Moon'la ilgili efsaneleri okudum. Onu durdurabilecek tek şey uyum elementleri denen esrarengiz bir şey. Ama ne olduklarını, nerede bulacağımı, ne işe yaradıklarını bile bilmiyorum.
Uyum elementleri, rehber kitap.
Onu nasıl buldun?
U harfinde duruyordu.
Oh. Uyumun altı elementi vardır ama sadece beşi bilinir. Nezaket, kahkaha, cömertlik, dürüstlük ve sadakat. Altıncısı ise tam bir gizemdir. Beş elementin son görüldüğü yerin soylu pony kardeşlerinin eski kalesi olduğu söylenir. Ve şimdiki yeri ise...
Everfeel Ormanı mı?
Hey, hadi gidelim.
Acele etmeliyim. Bakın, teklif için minnettarım. Ama bunu kendi başıma yapsam iyi olur.
İşte bu imkansız şeker küpü. Hiçbir arkadaşımızın oraya yalnız gitmesine izin veremeyiz. Sana elma şekerinin üzerindeki karamel gibi yapışacağız.
Özellikle de orada elma şekeri varsa. Ne? Çok lezzetli oluyorlar.
Daha önce hiçbiriniz buraya gelmediniz mi?
Ah, tabii ki hayır. Şuraya baksana. Çok ürkütücü.
Ve hiç doğal değil. Equestria gibi olmadığı söyleniyor.
Bu da ne demek oluyor?
Bunu hiçbir pony bilmiyor.
Bunu...
Neden biliyor musunuz?
Rainbow, kes şunu.
Çünkü bu ormana giren hiçbir pony asla dışarı çıkamamış ondan.
Aa!
Aa!
Fluttershy çabuk.
Bu çok kötü, bu çok kötü.
Aa!
Aa!
Aa! Oh.
Aa!
Aa! Aa!
Sıkı dur, yardıma geliyorum.
Applejack, ne yapacağım?
Ellerimi bırak.
Aklını mı kaçırdın?
Hayır, kaçırmadım. Söz veriyorum, bir şey olmayacak.
Bu doğru değil.
Şimdi beni dinle. Sana bunu tüm dürüstlüğümle söylüyorum. Ellerimi bırak, hiçbir şey olmayacak.
Aa!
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 Üzgünüm kızlar. Bir iki tavşandan fazlasını taşımaya alışık değilim.
Ve Pinkie ile Rarity de kurtulunca fşu, ben de Fluttershy yardımına koştuk ve bam! Seni tam zamanda yakaladık Twilight.
Evet Rainbow, ben de oradaydım ve size minnettarım. Ama yola devam...
Oh.
Bir mantikor. Onu geçmemiz gerekiyor.
Ah! Al bakalım pis canavar. Saçımı mahvetti. Ah!
Bekle.
Yuhuu! Koş bakalım küçük köpek.
Bekle.
Wow! Artık senin ortak.
Bana bırakın.
Bekle.
Oh. Ay.
Rainbow!
Ay.
Durun!
Şşt, sakin ol. Aa, seni zavallı küçük bebek çok mu acıyor?
Küçük mü?
Şimdi biraz canını acıtacağım, tamam mı?
Fluttershy!
Fluttershy.
<laughs> O sadece küçük bir yavru köpek, öyle değil mi? Evet öylesin. Evet öylesin.
O dikeni nereden biliyordun?
Bilmiyordum. Ama arada bir diğerlerine biraz nezaket göstermemiz gerekiyor.
Ah, gözlerim bu iğrenç çamuru seyretmekten yorgun düştü. İstediğim şey bu değildi.
O eski yıkıntı burnumuzun dibinde olabilir ve görmeden geçebiliriz.
Orada olduğunu görmedim, özür dilerim.
Kızlar, kızlar orada mısınız?
Aa, bu hanginizin kuyruğu?
Aa, durun, galiba ben bir şeye bastım.
Aa!
Bu sadece çamur. Aa!
Ah, ah, ah.
Aa! Ha?
Be.
Pinkie ne yapıyorsun? Kaçsana.
Oh, kızlar anlamıyor musunuz?
When I was a little filly and the sun was going down, This and the shadows, they would always make me frown.
Aklını kaçırmadığını söyleyin.
Öyle mi?
I'd hide under my pillow from what I thought I saw. But Granny Pie said that wasn't the way to deal with fears at all.
Öyle mi?
Said Pinkie, you gotta stand up tall. Learn to face your fears. You'll see that they can't hurt you. Just laugh to make them disappear. Ha, ha, ha. So giggle at the ghostly, guffaw at the grossly, crack up at the creepy, whoop it up with the weepy, chortle at the kooky, snortle at the spooky.
Ve o koca korkunç aptal yüze seni bırakmasını söyle devamlıysa arkanda sen de durma. Gül onun yüzüne.
<laughs> Peki bunu Nasıl geçeceğiz?
Bu, bu nasıl dünya? Bu nasıl dünya?
Affedersiniz bayım. Neden ağlıyorsunuz?
Bunu ben de bilmiyorum. Burada, burada oturmuş kendi işime bakıyordum. Şu mor küçük bulut hızla yanımdan geçti ve güzelim bıyığımı ortasından ikiye kesti. Şuna bakın. Ve şimdi gerçekten korkunç görünüyorum.
Ay, bir bu eksikti.
Bütün patırtının sebebi bu mu?
Ah, tabii ki sebebi bu. Nasıl bu kadar duygusuz olabilirsiniz? Oh, şuna bakar mısınız? Ne kadar yumuşak pullarınız var.
Biliyorum.
Ve tüyleriniz de çok biçimli.
Oh, biliyorum, biliyorum.
Manikürünüz de muhteşem.
Oh, işte bu da doğru.
Güzel bıyığınız olmadan hiçbirinin anlamı yok.
Haklısın, ben çok iticiyim.
Mükemmelliğe karşı işlenmiş böylesine bir suçu asla cezasız bırakamam.
Ah, ama bunu neden yaptın?
Rarity, ne yapıyorsun?
Oh! Oh! <laughs> Bıyığım geri döndü. Ne kadar güzel oldu.
Çok etkileyici görünüyorsun.
Oo, artık geçebiliriz. Hadi gidelim.
Aa, önemli değil tatlım. Bu sezon kısa kuyruk moda. Ayrıca nasıl olsa kökü bende.
Bıyığı da uzayacaktı.
Ah, işte orada. Uyum elementleri bu yıkıntıların içinde.
Üzerimden geçebilirsiniz.
Neredeyse geldik.
Twilight, bizi de bekle.
Bugün uçurumdan düşmek gibi bir alışkanlığın var.
Peki şimdi ne yapacağız?
Hey!
Aa, evet.
Ay, kim var orada?
Rainbow. Rainbow.
Ben senden korkmuyorum. Göster kendini.
Equestria'nın en iyi uçan atını sabırsızlıkla bekliyorduk.
Kimi?
Ah, tabii ki seni.
Sahiden mi? Yani aa evet benim. Bunu e, bunu Waterbolt'lara söyleyebilir misin? Çünkü uzun süredir o grupta yer almaya çalışıyorum da lütfen.
Hayır Rainbow Dash. Senin bize katılmanı istiyoruz. Shadow Bolt'lar.
Oh.
Evertree ormanının en iyi uçuş takımı biziz. Ve yakında bütün Equestria'nın en iyi takımı olacağız.
Ama önce bize bir kaptan lazım. Yani en iyi uçan at.
Evet.
Ve en hızlısı.
Evet.
Tüm toprakların en iyi uçan canlısı.
Evet, tamamı doğru.
İhtiyacımız olan sensin.
Woo, katıldım bilin. Önce şu ipleri bağlayayım, sonra da gerekeni yaparız. Ay.
Hayır, ya onları seç ya da bizi.
Oh.
Rainbow! Neden bu kadar uzun sürdü? Oh hayır. Rainbow! Sakın onları dinleme.
Evet.
Size teklif için teşekkür ederim. Ama ne yazık ki hayır diyeceğim.
<laughs> Yaşasın!
Yaşasın. Gördünüz mü? Asla arkadaşlarımı geride bırakmam.
Vay canına.
Hadi Twilight, beklediğin şey bu değil miydi?
Uyumun elementleri. Onları bulduk. Dikkat edin. Dikkat edin.
Bir, iki, üç, dört. Sadece beş tane. Altıncısı nerede?
Kitaba göre beşi bir araya geldiğinde oluşacak kıvılcım altıncıyı ortaya çıkaracakmış.
İyi ama bu ne demek oluyor kızlar?
Emin değilim ama bir fikrim var. Geri çekilin. Ne olacağını bilmiyorum.
Hadi hepiniz gelin. Konsantre olması gerek.
Ah!
Oh!
Twilight!
Twilight!
Elementler!
Aa,
Hayır,
Olamaz.
neler
olamaz.
Hayır.
oluyor?
Nereye
Bu
Nereye gitti şimdi?
gitti? Nereye kayboldu?
nasıl bir güç böyle? Twilight, neredesin?
Bakın.
Hadi.
<laughs> Dalga geçiyorsun. Dalga geçiyorsun değil mi?
Ah, sadece bir kıvılcım. Hadi, hadi. Ah! Ama...
Hayır, hayır.
Ha? Ama altıncı element nerede?
<laughs> Seni küçük sersem, beni yenebileceğini mi sandın? Artık prensesini ya da güneşini asla göremeyeceksin. Çünkü gece ebediyen sürecek.
Merak etme Twilight, Dayan biraz, biz geliyoruz.
Twilight, merak etme, geliyoruz.
Uyum elementlerini bu şekilde yok edebileceğini mi sanıyorsun? Ama yanılıyorsun. Çünkü uyum elementlerinin enerjisi karşında duruyor.
Ne?
Applejack, şüphe içindeyken beni ikna etti. Bu yüzden dürüstlüğü temsil ediyor. Fluttershy, şefkatiyle Manticore'u sakinleştirdi. Bu yüzden nezaketi temsil ediyor. Pinkie Pie, tehlikenin yüzüne gülerek korkuyu yok etti. Bu yüzden kahkahayı temsil ediyor. Rarity, üzgün deniz yılanına anlamlı bir hediye verdi. Bu yüzden cömertliği temsil ediyor. Ve Rainbow Dash, kendi istekleri için arkadaşlarını terk etmedi. Bu yüzden sadakati temsil ediyor. Bu beş poninin enerjisi bize karşı yapacağın her şeyin üstesinden gelir.
Hala altıncı elementiniz yok. Kıvılcım işe yaramadı.
Hayır, işe yaradı. Bu farklı bir kıvılcımdı. Sesinizi duyduğumda ve sizi gördüğümde ne kadar mutlu olduğumu, size ne kadar değer verdiğimi anladım. Hepinizin arkadaşlarım olduğunuzu anladığımda içimde çok özel bir kıvılcım çaktı. Onlar benim arkadaşlarım. Anlayacağın Nightmare Moon, bu elementleri ateşleyen şey hepimizin yüreklerinde bulunan bir şey. Altıncı elementi oluşturuyor ve bu elementin adı güç.
Hayır! Hayır! Aa, hayır!
Ay başım çok fena. Ay.
Bütün poniler iyi mi?
Ah, işte bu harika.
Hey Rarity, bu çok güzelmiş.
Biliyorum. Onu bir daha hiç kesmeyeceğim.
Hayır, kolyeni kastettim. Tıpkı güzellik işaretine benziyor.
Oh! Evet, seninki de öyle.
Ah!
Benimkine bakın, benimkine bakın. Aa evet.
Hey Twilight, söylediklerinin saçma olduğunu sanıyordum. Ama görünüşe bakılırsa gerçekten de dostluğun elementlerini temsil ediyoruz.
Kesinlikle öyle.
Prenses Celestia.
Twilight Sparkle, benim sadık öğrencim. Başarabileceğini biliyordum.
Ama eski bir pony hikayesi olduğunu söylemiştiniz.
Sana arkadaş edinmen gerektiğini söyledim. Fazlasını değil. Nightmare Moon'un dönüş işaretlerini gördüm ve onu yenecek gücün içinde olduğunu biliyordum. Ama yüreğinde gerçek arkadaşlık olmadan bunu gösteremezdin. Keşke başka birinde de olsaydı. Prenses Luna'da. Seni bu halinle böyle görmeyeli tam bin yıl oldu. Anlaşmazlıklarımızı geçmişte bırakma zamanı geldi. Birlikte yönetmemiz gerekiyordu sevgili kardeşim.
Kardeşim mi?
Arkadaşlığımı kabul edecek misin?
Ay, ay.
Ben çok üzgünüm. Seni çok özledim ablacığım.
<laughs> Ben de seni çok özledim.
Buna ne lazım biliyor musunuz? Bir parti.
Neden yüzün asık sadık öğrencim? Görevin tamamlandığı için ve Canterlot'taki çalışmalarına geri döneceğin için mi mutsuz oldun?
Sorun da burada. Tam da arkadaşlığın ne kadar iyi olduğunu öğrenmişken onları terk edeceğim.
Spike, not al lütfen. Ben Prenses Celestia, boynuzlu pony Twilight Sparkle'ın Equestria için yeni bir göreve çıkacağını ilan ediyorum. Arkadaşlığın gücü üzerinde çalışmaya devam edecek ve bulduklarını bana sürekli Ponyville'deki yeni evinden rapor edecek.
Evet, bizimlesin.
Teşekkür ederim Prenses Celestia. Artık eskisinden çok daha fazla çalışacağım.
Evet. Heyecanlı değil mi? Heyecanlandınız mı? Oo dediğim zaman haricinde bu kadar heyecanlanmamıştım. Gerçekten.